Merhabalar. Bugün sizlere riskli bebeklerin özelliklerinden bahsedeceğim. Bu bebek ve küçük çocukların riskli bebek sayılmasına sebep olan özellikleri altı ana başlık altına toplamak mümkündür. Şimdi bu özelliklere sırayla bakacak olursak. İlk başlığımız yaşıtlarından bir veya daha fazla alanda gelişimi geri olan bebekler. Motor gelişime bakıldığında bebek bir üç ay arasında başını tutamıyorsa, altı sekiz ay arasında desteksiz oturmuyorsa, on iki on beş ay arası yürüme başlamamışsa motor gelişimde aksama vardır. Bu durumu genelde çocuk hekiminiz sizinle değerlendirip yapılması gerekenleri önerir. Sosyal gelişiminde aksama olan bebekler de bu gruba dahildir. Bebeklerde ve küçük çocuklarda normalde neler olmazsa risk durumu ortaya çıkar, şimdi bunu özetleyeceğim. bir üç aylık bebek göz teması kurmuyorsa ve gülümsemeye yanıt vermiyorsa, dört altı aylıkken kucağa alınmaya tepkisizse, yedi dokuz aylık dönemde yabancı kaygısı yaşamıyorsa, dokuz aylıkken işaret parmağını kullanmıyor ve C E gibi basit taklit oyunlarına tepkisizse, on iki aylıkken bay bay yapamıyorsa, on beş on sekiz aylık yetişkinlerin yaptığı basit işleri taklit etmiyorsa, iki yaşına doğru yaşıtlarıyla yan yana oynamıyorsa, hatta ebeveyn dışı yetişkinlere bile ilgisizse veya dış dünyanın pek farkında değilse, üç yaşına geldiğinde evcilik, doktorculuk gibi senaryolu oyunlar oynamıyorsa riskli bebektir. Bu özellikleri gördüğünüz bebek ve çocuklarda mutlaka bir çocuk psikiyatrına başvurun. Onun değerlendirmesinden sonra gereken eğitim başlar, bunun da size ve çocuğa büyük katkısı olur. Dil gelişiminde gerilik ve gecikmesi olanlar da yine riskli bebek ve çocuk grubu içindedir. Peki belli dönemlerde gelişmesi beklenen ama gelişmediği takdirde dil gecikmesi olarak kabul edilen durumlar nelerdir? Eğer sekiz dokuz aylıkken evet hayır gibi söylenilen tek kelimeleri anlamıyorsa ve da da ba ba gibi heceleme yoksa, on iki on sekiz aylıkken anlamlı kelimeler kullanmıyorsa, yani anneye anne, mamaya mama demiyorsa, iki yaşına geldiğinde cümle kurmuyorsa, örneğin anne ver gibi, üç yaşında uzun cümle kuramıyorsa ve söylediklerinizi anlayıp anlamadığından emin değilseniz riskli bebek olabilir. Yine bu durumda bir çocuk psikiyatristine başvurarak sorunun sadece dil alanında mı olduğu tespit edilmeli, ona göre gereken inceleme ve tedavi düzenlenmelidir. Bu alanda bazı yerleşik inanışlar vardır. Örneğin ailede herkes geç konuştu, bu da konuşur, bir şey olmaz demek yanlış bir inanıştır. Çünkü aynı aileden bile olsa her geç konuşan çocuğun aynı şekilde gelişmesi söz konusu değildir.
İkinci başlığımıza geçecek olursak, kaygı veren davranışları olan bebekler. Bir yaşta insan yüzünden ziyade cansız nesnelere odaklanma, boşluğa bakma, tuhaf ağız hareketlerinin olması, bir iki yaştan sonra parmak ucunda yürüme, dönme, el çırpma, kanat çırpma, tuhaf sesler çıkarma, oyuncaklarla diğer çocuklardan farklı oynama, örneğin oyuncağın detaylarına takılma ve yaşına uygun olmayan nesnelere, örneğin kredi kartlarına ya da harflere aşırı ilgi duyma, riskli bebeklerin özellikleri arasında sayılabilir. Bu çocuklar da hiç gecikmeden çocuk psikiyatrına götürülerek muayene edilmelidir. Üçüncü başlığımıza geçecek olursak, prematür ve düşük kilolu doğan bebekler. Özellikle iki buçuk kilo altında doğan veya otuz ikinci gebelik haftasından önce doğan çocukların bir kısmında gelişimsel aksamalar görülür. Bu aksamalar en ağır biçimde bir kilo altında doğan çocuklarda görülmektedir. Bu çocuklar genelde çocuk nörologlarının takibinde olup gerektiğinde diğer branşlardan destek isterler. Dördüncü başlığımız beyni etkileyen fiziksel hastalığı olan bebekler. Serebral palsi, tüberoskleroz, görme veya işitme engelli olan çocuklarda sosyal, duygusal ve dil gelişimi aksamaları ve hatta otistik belirtiler görülebilir. Ancak fiziksel sorunlar ön planda olduğu için genelde bu sorunların fark edilip uzmana başvurulması geç yaşta olmaktadır. Bu sorunları taşıyan çocuklarda yine biraz önce anlattığım sosyal veya dil alanında sorun varsa veya dönme, sallanma, el çırpma, kafasını vurma, tekrarlayıcı konuşma gibi tekrarlayıcı davranışlar gördüğünüzde mutlaka bir uzmandan yardım alın. Çünkü bu özellikler her fiziksel problemi olan bireyde görülmez. Ama beyni etkileyen durumların bazılarında sosyal, iletişimsel ve davranışsal durumlar görülebilir. Beşinci başlığımıza geldiğimizde abla veya abisinde otizm veya başka ciddi gelişimsel sorunu olan bebekler de riskli bebeklerdir. Otizm ve diğer nörogelişimsel bozukluklarda genetik geçiş önemli olduğu için ilk çocuğu otizmli olan aileler yeni doğan bebeklerle ilgili kaygılıdırlar. Bu alanda ailelere önerilecek yol, yeni doğan çocuklarında herhangi bir belirti gördüklerinde veya herhangi bir gelişimsel aksama hissettikleri zaman zaman kaybetmeden doktora başvurmalıdırlar. Hatta altı ayda bir uzman değerlendirmesine başvurup gelişimsel aksama olup olmadığını öğrenmeleri de ikinci bir yoldur. Son başlığımıza geldiğimizde evlat edinilmiş veya kendi biyolojik ebeveyniyle büyürken duygusal ve fiziksel açıdan yoksun kalan çocuklar da risk grubu içerisinde olabilir. Ülkemizde Çocuk Esirgeme Kurumu diye bilinen kurumlarda yetişen çocuklar, yani tek ve stabil bir bakım vereni olmayan ve yeterince sosyal duygusal uyaran almayan çocukların önemli bir kısmında dil gelişim geriliği, duygusal küntlük, hiperaktivite ve otistik belirtiler sık görülmektedir.
Bu belirtiler sadece bu grupta değil, kendi biyolojik ebeveyniyle yaşayan ancak yeterince uygun uyaran almayan, elektroniğe aşırı maruz kalmış çocuklarda sık görülmektedir. Bu özellikleri gösteren çocukların da bir çocuk psikiyatrisine muayenesi uygun olur. Peki riskli bebeklerin erken teşhisi neden önemlidir? Bu durum erken tespit edildiğinde çocuğun yetersiz olduğu alanlarda ona destek vermek, uygun ve zengin uyaranlarla çocuğun sağlıklı gelişimine katkı sunmak için çok önemlidir. Çocuğunuz herhangi bir alanda yaşıtlarından geride ise size bekleyin kendiliğinden geçer diyen uzmanlardan kaçının. Unutmayın, erken tanı ve tedaviyle riskli bebeklerin önemli bir kısmı hızlıca toparlanabilirler. Bu şansı onlara verelim. Herkese iyi günler dilerim.